Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Kıymetli arkadaşlar, sizin için yeni bir metin buldum. Kıyıda köşede kalmış bir metin. Hemen başlayalım. Vakit kaybetmeksizin. Rubu'u mekalin. Tabii makale, Türkçe'de kullanıyoruz makaleyi. Yani, kavil kelimesinden gelir bu. Kail söyleyen kişi, megul söylenmiş olan şey, makale yine söylenmiş olan şeydir. Rubu'u mekalin. Rubu' bir şeyin ya da rubu', evet, rubu' diye okursak rubu'u mekalin. Makalenin dörtte biri. Evet. Fuul vezni kesirli sayı bildirir. Rubu'u mekalin. Makalenin dörtte biri. Tam bir makale değil diyor, çeyrek makale demek istiyor. Evet, yazarı Halid Hasan Lokman. Halid Hasan Lokman diye okuyalım. Bakalım neymiş makale. Utlubu el müstahile minallahi. Allah'tan imkansız olanı isteyiniz, talep ediniz. Utlub, utluba, utlubu, utlubi, utluba, utlubne. Evet, emri hazır çekimi bu şekilde. Utlubu, talep ediniz. El müstahile, müstahil imkansız demektir. Müstahil imkansız. İmkansız olanı isteyiniz minallahi, Allahu Teala Hazretlerinden. İki tane ünlem işareti koymuş. Min ecmeli ma ketebehu ed-doktor ed-da'iye Abdurrahman el-Aşmavi. Abdurrahman Aşmavi'nin davetçi, İslam davetçisi Doktor Abdurrahman Aşmavi'nin yazmış olduğu en güzel şeylerden birisi kelimatin lehu bi unvan, şu adreste, şu başlıkta, buradaki ünvandan kasıt başlık, şu başlık altında yer alan sözleridir. Başlık neymiş? Utlubul müstahile minallah. Allah'tan imkansız olanı iste, talep et. Beynel kavseyni. İki parantez arasında başlığı söyledi. Buradaki ünvandan kasıt adres değil. Tabi. Mesela unvanul beyti, unvanul mekani, bir mekanın Adresi. Orada ünvan adres manasındadır. Ama burada başlık anlamında. Ne diyor? Doktor Abdurrahman Aşmavi, davetçi, İslam davetçisi. Yekulu fiha. Orada diyor ki İnnallâhe, şüphesiz Allahu Teala Hazretleri le yestahyi, tabi lamı tekitle getirmiş, kesinlikle ve muhakkak haya eder. Le yestahyi, haya eder. Min abdihi, kulundan, İzâ rafa'a ileyhi yedeyhi, kendisine iki elini açtığı vakit kulu, bir duayı, duayla iki elini açtığı zaman, en yeruddehuma, o iki eli geri çevirmekten haya eder, utanır. Sıfren, yani eli boş, sıfır bir vaziyette o iki eli boş çevirmekten haya eder Cenab-ı Hak. Felimaza, şu halde, F bunu bize sağlıyor, şu halde manasını ya da netice itibariyle. Felimaza, niçin la nerfa'u, kaldırmıyoruz, yükseltmiyoruz. Min sakfi duaina, dualarımızın tavanını, dualarımızın çatısını neden yükseltmiyoruz? Yani dualarımızın çıtasını niye yükseltmiyoruz? Neden küçük şeyler istiyoruz dualarımızda? Neden büyük şeyler istemiyoruz? Lehu, ona, Hazreti Allah'a dualarımızın, tabi sakf binanın tavanıdır, binanın çatısıdır. Teemmelu, düşününüz. Sakfe ed'iyetil enbiyai, peygamberlerin yapmış oldukları duaların çatısını bir düşünün. Yani çatısını derken ne kadar yukarıda üst perdeden Cenab-ı Hak'tan çıtayı yükselterek imkansız olan şeyleri istediklerini bir düşünün. Yes'elûnallâhe Teala, mesela onlar, peygamberler, Yüce Allah'tan istiyorlar el müstahilati, müstahil olan şeyleri çoğul getirdi. Müstahilin çoğulu müstahilat. Elif ta ile çoğul yaptı. Evet, onlar Allah'tan imkansız olan şeyleri istiyorlar. Ve la yübelûne, ve hiç de aldırış etmiyorlar. Yani limaza, peki niçin? Onlar Allahu Teala'dan imkansız olan hususları istiyorlar, talep ediyorlar. Ve la yübelûne, ve akıllarının umurunda bile olmuyor. Yani bunu Bundan çekinmiyorlar asla. Neden peki? Fakat li'ennehum yudrikune ma'na ismil Vehhabi. Fakat onlar, çünkü onlar yudrikune, idrak ediyorlar, ma'na anlamını, ismil Vehhabi, Vahhab isminin anlamını çok iyi biliyorlar. Vahhab ismi, Vehhab ne demekti? Karşılıksız hibe eden, karşılıksız veren demek. Cenab-ı Hakk'ın 99 isminden bir tanesi. Teemmelu, düşünün. Kavle Nebiyillahi Süleyman aleyhisselam. Allah'ın peygamberi salat ve selam onun üzerine olsun sözünü bir düşünün. Ne dedi? Kur'an'da anlatılıyor. Gale Rabbi gfirli, dedi ki Rabbim beni bağışla ve hebli mülken, bana öyle bir mülk ver ki, tabi Vahhab ismi şerifinden bakın bu heb kelimesi, bana karşılıksız ver ya Vahhab, ve heb li, bana ver, bana hibe et, bana ver, mülken, öyle bir mülk ver ki, öyle bir devlet ver ki, la yenbeği, gerekmez, li ahadin min ba'di, benden sonra hiçbir kimse için gerekmeyecek olan, benden sonra hiçbir kimseye nasip olmayacak olan bir mülkü, bir devleti bana nasip eyle. İnneke entel vehhab. Bakınız sıfatı getirdi. Şüphesiz sen Vahhab olansın. Şüphesiz sen karşılıksız verensin. Bakınız öyle bir mülk istiyor ki Süleyman Peygamber, Kerim kitabımız Aziz Allah Celle Celaluhu, akşam ezanları okunuyor. Erade mülken feriden, parantez içerisinde beyne gavseyni, parantez içerisinde belirtiyor. Feriden ne demek feriden? Yalnız ona özgü, ona mahsus. Süleyman Aleyhisselam'a özgü, Süleyman Aleyhisselam'a mahsus. Erade mülken, öyle bir mülk istedi ki Süleyman Aleyhisselam feriden, tek başına ona özgü, mülken mahşuven bil müstahilat, İmkansız olan şeylerle dolu, mahşuv dolu, dop dolu, bil müstahilati, imkansız olan hususlarla alakalı birçok şey Cenab-ı Hak'tan istedi. Ve neticetu, sonuç ne oldu? Netice, sonuç.
En cema'allahu lehu. Allahu Teala bu duasının sonucunda, neticesinde ona ne verdi? En cema'allahu lehu. Allah onun için bir araya getirdi, cem etti. En nübüvvete, peygamberlik ile vel mülke, melikliği, yani devlet sultanlığını, devlet başkanlığını bir araya getirdi. Hem peygamberlik verdi, hem devlet başkanlığı verdi. Bunun yanı sıra vel ilme vel hikmete, bilgi ve hikmet verdi. Hem ilim verdi, hem hikmet verdi. Ve sehhara lehur riha. Bunun yanı sıra ona rüzgarı bahşetti. Rüzgarı emrine verdi. Düşünün, bir insanın rüzgar eğer emrindeyse o insana güç yeter mi? Kasırga, tayfun, rüzgar, bakınız emrinde yani. Kasırga, yel, rüzgar. Rüzgarın bütün çeşitleri onun elinde. Ve sehhara lehu, öyle rüzgarlar var ki, değil mi? Saatte bilmem kaç kilometre hızla esiyor. Çok güçlü, kuvvetli rüzgarlar. O rüzgarlar ki bakınız ağaçları kökünden sökebiliyor. Ve sehhara lehur riha, gemileri yan yatırabiliyor, devirebiliyor. Ve sehhara lehur riha, ona rüzgarı onun emrine verdi. Vel cinne, cinleri görünmeyen varlıklar demektir. Çünkü cin kelimesi ana rahmindeki çocuğa da cenin derler. Cin kelimesinden türemedir. Görünmediği için. Yani dışarıdan bakınca ana rahminde olduğu için görünmez. Ondan dolayı cenin denmiştir, embriyo denmiştir. Cenin, görünmeyen varlık. Evet, cinnet getirmek de akıl görünmediği için cinnet getirdi derler. Yani akıl gözükmüyor bu sefer de. Akıllı olan insan deli hareketlere girer mi? Girmez. Ama akıl kaybolduğu vakit, değil mi? Tatile çıktığı vakit cinnet hali ortaya çıkar. Cinnet de aklın örtülmesi, aklın gözükmemesi demektir. Yine görünmemeyle alakalı bir mana vardır orada. Peki başka neleri verdi? Süleyman Aleyhisselam'ın emrine Cenab-ı Hak ve tayre, kuşları verdi. Düşünün yani. Kuşlar da onun emrinde. Hatırlayın Hüdhüd kuşuyla olan muhabbetini, diyaloğunu Belkıs'tan haber getiren, Sebe Melikesi Belkıs'tan haber getiren innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim demişti ya. Evet, geriye götürdüğü mektubunda Süleyman Aleyhisselam mektup yazıyor. Ve tuni müslimin diyor. Bana teslim olmuş olarak, Müslümanlar olarak teslim olmuş olarak gelin diye emir verdi. Ve Hüdhüd'den neyi gönderdi? Mektubunu gönderdi. Hüdhüd kuşundan mektubunu gönderdi. Hüdhüd kuşundan mektubunu gönderdi. Vel inse
Bye bye.
Evet, vel inse, insanları onun emrine verdi. Vel hayle, atları onun emrine verdi. Vel vahşe, vahşi hayvanları onun emrine verdi. Leyse mine zühdi ettevadu'u fid duai. Duada tevazulu olmak zühtten değildir. Duada tevazu göstermek zühtten değildir. Tabi zühd neydi değerli dostlar? Bir şeyi dünyalık olarak herhangi bir şeyi en azıyla idare etmek. Yani az yemek, az konuşmak, az uyumak. Bütün bunlar zühd kelimesiyle ifade ediliyordu. Zühd kelimesiyle. Ama duanın azıyla yetinmek, duada talep edilen şeylerin azıyla yetinmek, burada bu hususta tevazu göstermek zühd değildir. Duada zühd olmaz diyor. Leyse mine zühdi ettevadu'u fid duai. Duada tevazulu olmak, alçak gönüllü olmak ve Cenab-ı Hak'tan küçük şeyler istemek zühd olmaz. İrfa'u, yükseltin, sakfe duaiküm fit dünya. Dünyada dualarınızın çatısını yüksek eyleyin. Ne demek? Allahu Teala'dan çok büyük şeyler isteyin, âli şeyler isteyin, yüce şeyler isteyin. İmkansız olan şeyleri isteyin. Bakın Süleyman Aleyhisselam'a, bana öyle bir mülk ver ki diyor, benden başka, benden sonra hiçbir kimseye gerekmesin öyle bir mülk. Cenab-ı Hak da kendisine peygamberlik, saltanat, sultanlık veriyor, rüzgarı emrine amade kılıyor. Değil mi? İnsanları, cinleri, kuşları, rüzgar, hepsini onun emrine veriyor. Atları, vahşi hayvanları, evet. Vahşi hayvanları da onun emrine veriyor. Vel hayle vel vahşe. Yani atları, evcil olan atları, vel vahşe, <clears throat> evcil olmayan atları <clears throat> ve diğer hayvanları onun emrine, aslandır, kaplandır, <clears throat> onun emrine veriyor. O zaman diyor, dualarınızın çatısını yükseltin dünyada. Verfa'uhu fil ahireti. Ahiret hususunda da, ahiret hakkında da dualarınızın çatısını yükseltin. Veseluhu, Allah'tan isteyin. El firdevsel a'la. En yüce cennet olan Firdevsi Ala'yı Cenab-ı Hak'tan isteyin. Firdevsi Ala'yı isteyin. Vela Teteraddedu, ve bu hususta asla mütereddit olmayın, tereddüde düşmeyin, ikilem içinde kalmayın. Tam Türkçesi, ikilem içinde kalmayın. Hatta çekinmeyin manasında. Hatta öyle ki lev ra'eytum, görseniz bile bi enneküm la testahikkunaha, siz Firdevs-i Ala'yı hak etmediğinizi düşünseniz dahi, kesinlikle Firdevs-i Ala'yı Cenab-ı Hak'tan istemekten dualarınızda bir saniye bile ne yapmayın? Tereddüt etmeyin. İsteyin. Fe entum, şu halde siz teteamelûne ma'al vahhabi. Kiminle diyalog halindesiniz? Karşınızda kim vardır? Kimden istiyorsunuz? Kimden talep ediyorsunuz? Talep ettiklerinizi, istediklerinizi Vahhab olan, karşılıksız veren ve her şeye gücü yeten, dilediğini dilediğine veren bir zat var karşınızda. Karşınızda gani olan, zengin olan, cömert olan bir zat var karşınızda. Hiye ibadetün rai'a. Evet. Hiye ibadetün rai'a. Bu dua, bu talep harika, yüce bir ibadettir. Zaten Efendimiz buyurmuş. Ed-dua'u muhul ibadeti. Dua ibadetin özüdür. Dua ibadetin beynidir buyurmuş. Nesiyaha kesirune. Birçokları bunun böyle olduğunu unutmuş gibidir, unutmuştur. Lakinnallâhe, fakat Allahu Teala Hazretleri yuhibbu en na'budehu biha. Evet, bu dua ile kendisine kulluk etmemizi sever. İster sever. İnneha, şüphesiz o dua ibadetün, öyle bir ibadettir ki, neymiş o ibadetin aslı asları? İnneha ibadetü husni zanni bihi. Allah hakkında hüsnü zan beslemektir. Allah hakkında hüsnü zan beslemek. Fi vasati alemin, öyle bir dünyanın ortasındaki temleuhu el mehavifu, korkuların doldurduğu bir dünyanın ortasında Cenab-ı Hakk'a hüsnü zan beslemek. Adam ne diyor? İşte diyor ya İsrail işte Filistinlere, Gazze'lilere böyle böyle yapıyor. İşte Lübnan'ı vuruyor, şöyle yapıyor. İşte Cenab-ı Hak onlara bir şey yapmıyor, onları yerin dibine geçirmiyor vesaire vesaire. Bu Allah hakkında kötü zandır. Allah hakkında kötü zandır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Allah Celle Celaluhu sizin ellerinizle onlara azap edecektir buyuruyor. Göreve davet ediyor Müslümanları. Onlar için bakımlı atlar besleyin diyor. Düşmanın silahıyla silahlanın diyor. Mücehhez olun diyor. Kendinizi hazırlayın diyor. Yatıp uyuyun demiyor. Yoksa sefil duruma düşersin.
Evet. Fi vasati alemin temleuhu el mehavifu. Korkuların doldurduğu bir cihanın, bir alemin ortasında Allahu Teala'ya hüsnü zan beslemek en büyük ibadettir. Başka neler var bu alemin ortasında, cihanın ortasında? Vel kalaki. Bakın. Mehavifu oraya fail yapalım. Vel kaleku orayı da atfedelim mehavife. Vel kaleku, kalak neydi? Endişe, depresyon, anksiyete diyorlar ya tıpta, psikolojide. Alel müstakbeli, yani gelecek endişesi, gelecek kaygısı taşınan ve korkuların doldurduğu bir dünyanın ortasında Cenab-ı Hakk'a hüsnü zan beslemek nedir? Bir ibadettir. Yani ne demek hüsnü zan? Zannımızı güzelleştirmek demek. Yani Allahu Teala saburdur. Düşmanlarını hemen yerle bir etmiyorsa vardır bir hikmeti. Müslümanları günahlarından dolayı azap etmiyorsa vardır bir hikmeti. Cenab-ı Hak hakimdir aynı zamanda. Her şeyi bir hikmete göre yaratandır. Dolayısıyla burası imtihan dünyasıdır. Burası ceza dünyası değildir. Asıl ceza dünyası Cenab-ı Hak birçok şeyi önden burada bu dünyada daha başlar cezasını vermeye. Kimsenin yaptığı kötülüğü yanına kar bırakmaz. Hele hele mağdur ve mazlum olanların hakkını bizzat alır. Cenab-ı Hak biraz zaman alsa da kesinlikle mağdurun ve mazlumun hakkını alacağını garanti etmiştir Yüce Mevlamız. Cenab-ı Hak ene inde zanni abdi bi, ben kulumun beni zannettiği gibiyim. Beni nasıl zannederse ben öyleyim buyurur. Dolayısıyla hüsnü zan beslemek lazımdır Cenab-ı Hakk'a karşı. Te'ti hazihil ibadetu. İşte bu ibadet gelir. Niye gelir? Li temsaha ala kulubin nasi. İnsanların kalplerine dokunmak için gelir. Hüsnü zan ibadeti, Allah hakkında güzel zan besleme ibadeti, bu ibadet tek başına bir ibadet. Ölmeden önce Allah hakkındaki zannınızı güzelleştirin buyurmuş Peygamber Efendimiz. Demek ki bu hüsnü zan ibadeti, bu ibadet niçin geliyor, niçin var? Li temsaha ala kulubin nasi, insanların kalplerine dokunmak için. Ve tuallimuna, ve bu bize öğretiyor. En naişe, yaşamayı, bir fikretin rai'a, güzel bir fikirle, harika bir fikirle yaşamayı bize öğretiyor.
Feala kadri husni zannike billahi. Ve Allahu Teala'nın hakkındaki hüsnü zannın ölçüsünde kulluğunun değeri anlaşılır. Yani senin ne kadar Allah hakkında hüsnü zannın miktarı ne kadar fazlaysa derecen de Allah katında o kadar fazla olur. Kıymetin o kadar fazla olur. Yahdüsü lekel hayr. Peki bakın burada söylüyor. Hüsnü zannın derecesinde feala kadri, haber sonradan gelecek. Feala kadri husni zannike billahi. Allahu Teala hakkındaki hüsnü zannının miktarınca yahdüsü lekel hayru. Senin için hayır vuku'a gelir, meydana gelir. Ve yeb'udu anke şer. Ve kötülük de senden o derece uzaklaşır. Yani ne kadar Allahu Teala hakkında hüsnü zan besliyorsan o derece hayır elde edersin ve o derece de şer yani kötülük senden uzaklaşır. Ahsinu zanne billahi. Allahu Teala hakkındaki zannı iyileştirin, güzelleştirin. Yerhamukum ve yestecibu leküm. Allah da size ne yapsın? Yerhamküm de diyebiliriz. Size merhamet etsin ve yestecib lekum, size icabet etsin. Siz Allah hakkında hüsnü zannınızı güzelleştirin ki Allah Hazretleri de size merhamet eylesin, Allahu Teala Hazretleri, ve dualarınıza icabet etsin. Öyle buyurmamış mıdır değerli kardeşler? Üd'uni estecib leküm. Siz bana dua edin, ben de sizin dualarınızı kabul edeyim. Öyle buyurmuştur. Evet. Evet kıymetli kardeşler, yeni bir makalenin sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir makalede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.